Peki kayıt aldın mı?
Yes vardı, kaydı var elimde. Yo yo yo.
Atla.
Yok kanka, atlama oraya, oraya atlama, oraya atlama.
Sen yanına gel. O ese body bayağı vurdu. Bir HP.
O zaman bas arkandayım, bas arkandayım.
İnşallah kit bulmamıştır.
Yok sıkıntı yok, bas arkandayım. Bir saniye, Thompson aldım.
Kaçıyor.
Helal helal helal.
Aldım oğlum.
Yerde bas, yerde bas.
Ya.
Ha, aynen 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 aynen, ben de ya.
Bu psikoloji öyle.
Şu adam o geliyorlar.
Zıplıyor. Helal.
One knock var.
Neresi kanka?
Bak bak bak.
İki body yedi. Tamam öldü o.
O adamlar bana sıkıyor adam.
Yap.
Birazdan enerji açacak, birazdan enerji açacak, alacağız, buradakilerini alacağız. Gel benimle.
Geldim. Baby shut dı.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
Kaskım yok bu arada. Nice.
One knock.
Kanka gel gel gel.
Bir saniye hadi. Hadi oğlum Kong. Oy. O gel gel gel.
Oğlum! Ananı avradını!
Attı attı attı.
Konkun içindeyim.
Al al gel gel. Attım. Gel benimle, gel benimle. Vallahi bastım, vallahi bastım.
Aa ayaklarına geldim.
Allah Allah.
Vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım. Kaç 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 ananı.
Kanka burası squat deko yardım.
Bir saniye geliyorum, bekle beni.
Tanks.
Helal. Ses.
Bunlar da var.
Helal.
Şurası da var kanka.
Hani?
Önümdeki taş.
Helal.
Vurdum. Kanka, kanka ölüyorum.
Ah.
<laughs> Taş arkası.
Anan nasıl moruk?
Aa!
Aa bekle, yok bekle bekle. Aa!
Kanka oğlum ne oluyor? Gel gel gel, bot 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 tut.
Allah belanı versin. Ne oluyor?
Ay. Oğlum ne oluyor? Her şey çok hızlı gidiyor. İki tane var bende. 15 mermim var.
Adamlar orada.
Tamam. Hese vurdu, hese vurdu, can bir.
Yo bekle, vurdum ben onu, vurdum.
Kanka kanka kanka. Taş
Allah! Allahu Ekber! <laughs> Çok iyi, çok iyi.
Ne açmıyoruz oğlum? Ben ne açmıyorum lan?
Al al. Attım attım, kit attım.
Var var kanka var, al ikisini al.
Tamam. Oğlum ne oluyor lan?
Kanka şu duvarın orada adam vardı ha.
He? Evet evet var, biliyorum var biliyorum.
Şu duvarın orada adam vardı. Bana bir loot lazım ya. Heh.
Oy.
Coming.
Bas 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 bas. Bas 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 bas. Allah'ına kurban bas.
3 2 1 Allah.
Bas bas bas, uç uç uç. Helal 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 helal.
O sese doğru git kanka.
Adamlar burada burada burada, işaretlediğim yerde.
Ya oyunum çöktü, dur. Rush oğlum rush.
Rush rush. Bitti kanka. Oğlum bu ne?
<laughs>
<laughs>
Bu dayı ne diyor? Kaç yaş kanka? Sende 16.
11 kanks, 11.
Güzel.
Aa! Allah'ım Allah belanı versin senin.
Hadi devam. Allah.
Oğlum ne oluyor ya? Oha, zıpladı Konga bak.
Anca
Böyle videoların devamını istiyorsanız bir like atıp bir de abone olursanız çok çok mutlu oluruz arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ediyoruz. Let's go.
Hileyi aç, devam.
Siz hayatta bu videolardan sıkılmazsınız. Yani biz bile sıkılmıyoruz.
Kanka adam var.
Yes, okay.
Berkcan önde baya kalabalık bu arada kanka.
Hiç sıkıntı yok kanka, bas, arkandayım. Bir saniye, bir kristal kullandım ben. Bas. O adamlar var aynen, tamam.
Tadını geçiyor.
Aa bekle bekle, vuruyorum ben o zaman bunu. Helal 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 helal.
Kanka bu adam da hazır.
Tamam. Bas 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 bas. Helal helal helal.
Kardeşim.
Yat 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 FBI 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 FBI.
Oğlum bunlar kör oluşunu biliyor mu?
Yok yok yok, bilmiyorlar galiba.
Kanka. Kalabalık bir tane daha var.
Tamam.
Nereye gitti?
Allah! Oy! Oy! Onunu satayım, o neydi?
Kanka, kanka abi atma.
Kok. <laughs> Çok eğlenceli. Aa, gel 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 gel. Burada var, burada var.
Enemies ahead.
Benle oyna.
Eyvallah.
O adamlar burada burada burada.
Enemies ahead.
Bir saniye.
Bırakıyorum. Kanka 10 saniye sonra oradayım.
Tamam bekle.
Hemen geliyorum. Evet.
Enemies ahead.
Info. Kanka 1 metre. Değil mi?
Hayır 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 hayır.
120. 100.
Ben vallahi bak sana yemin ederim ben yani bu ile için bu oyuna gelmişim. Oğlum bu ne? Çok çok zevkli oğlum.
Konga bak bu iş derlendi.
He. Sana amına koyayım. <laughs> Ha baba bak bak bak. Neylesi kardeşim, ne alakası var ki şimdi?
Oğlum adam sandım lan bir.
Bana bir daha adam dersen seni öldürürüm. Pardon abi. Bana baksana neredeyim ben?
Bunu yap. I am.
Vurma adama. Adam burada lan. Aha. Allah gel gel gel. O, gel gel gel. O yumruk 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 yumruk.
Yumruk fight.
HS attım, HS attım. <laughs>
Ya vur vur vur. Vay.
Aa! Vur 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 vur.
Ananı.
Helal.
<laughs>
<laughs>
Hiç
Ellerine sağlık kanka. Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
Aynen.
Kendinize iyi bakın ve Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Shining like I'm Mega Man. I smoke Mega Man. Don't come at the send you back to where you came from. Niggas with the chain, y'all so Bruce Wayne. If he act mysterious, he get hit with my ray. Shining like I'm Mega Man. I smoke Mega Man. Don't come at the send you back to where you came from. Niggas with the chain.